Baba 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 baba.
Efendim kızım?
Biz Ecengil'le planı yaptık, havuza giriyoruz.
Annenden izin aldın mı havuza izni?
Ona bir şey söylemedim, ilk sana sordum.
Ama annen izin vermiyordu. Annem çok sinirliydi. Yukarıya çıktı. Ben bile korktum yani.
Baba ya gizlice kaçarız. Sen sadece onu idare et.
Ama benden dövüşür Elif Sinem ya.
Lütfen suçu bana atarsın.
Tamam ben bir Zehra'yı çağırayım şimdi ondan sonra.
Hayır hayır, suçu bana.
Zehra! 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 Zehra gel gel.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Ya Zehra ben, ben girmem.
Murat ne oluyor? Korkuttun beni.
Sen zaten sinirlisin. Bu böyle giyinmiş kaçacakmış. Ben karışmam.
Aa bu ne?
Ecrin'le planı yaptık biz.
Elif Sinem sen niye mayolarını giyindin?
Biz
Niye mayolarını giyindin?
Ecrin'le biz anlaştık, havuza gireceğiz. Aysun teyzemden de gizli.
Bak ya hem benden gizli iş yapıyorsun hem Aysun teyzenden gizli iş yapıyorsun. Anneciğim kesinlikle olmaz. İzin vermiyorum, giremez. Murat sen niye izin veriyorsun?
Elif. Tamam ben vermiyorum Elif.
Ya Elif.
Elif.
Hayır ben izin vermiyorum. Elif Sinem.
Tamam gel Elif sen yanıma otur gel kızım.
Murat buldum, başka bir çözümüm var.
Tamam.
Ee, şişme havuz var diye dışarı çıkarın, içine su doldurun, Elif Sinem girsin.
Ben onu kesinlikle yapamam. O çok zor iş.
Ya ne demek yapamazsın, bir de gözlük takıyor, buraya gel. Murat sen yüz veriyorsun bu kıza.
Elif gel buraya.
Çabuk getir onu buraya.
Elif. Annene tamam gitmiyorum diyeceksin. Anneni göndereceğiz. Gizli kaçış yapacağız. Ben sana yardım edeceğim.
Tamam. Anne tamam gitmiyorum ya. Of. Anne gitmiyorum ya. Of.
Of deme anne, anne of demez.
Tamam Zehra.
Of of of.
Yürü, kıyafetini değiştir.
Zehra. Sen bize bir çay koy da içelim hadi ya. Tamam bahçeye çık da biz kahve falan içelim. Bu da odasından çıksın tamam hadi sen git.
Elif Sinem hadi odana anneciğim. Hadi.
İlk sen git.
Tamam ben gideceğim de sen önce odana git. Ben senin yukarıya çıktığını bir göreyim.
Tamam hadi.
Bak ya bak bak babalı kızlı plan yapıyorlar sandım ben de. Hadi bakalım çık yukarı. Aferin sana.
Kimse yok değil mi?
Şuradan bakalım. Tamam annen yok gel. Gel gel gel. Çaktırma. Çaktırma annene. Hemen kaçacaksın tamam mı? Gel. Tamam hemen gizlice kaç. Ben anneni ikna edeceğim.
Tamam bay bay.
Göndermeyeceğim tamam mı? Çabuk. Ya bu kışımıza iş açtık ya kızım eğlensin. Zehra'yı da bir şekilde ikna ederim.
Gizlice gireceğiz. Aysun teyzemin haberi yok. Benim annemin de haberi yok. Hadi koş koş. Dur bekle bir bakalım. O bahçedeydi değil mi?
Hı hı.
Tamam hadi çık. Ecim bu kim içerideki?
Babaannem haberi var, hadi gel. Ecrin. Efendim babaanne.
Eyvah yakalandık. Gel gel şimdi yakalanacağız. Koş. Hadi atlayalım.
Ben korkuyorum.
Korkma. Ben de ama ne olacak? İlk, ilk kim atlasın?
Ben yavaş yavaş gidiyorum. İlk sen atla.
Hayır ilk sen atla.
İlk sen atla.
İlk sen atla.
Bağırma be.
Bak şimdi Aysun teyzen gelecek ilk.
Hayır.
Hem ilk ben atlıyorum. Dur bekle birazcık yaklaştırayım. Şimdi düşerim falan havuza.
Aşkım gel. Sen de gel.
Hayır, gelemem.
Gel.
Ne ya? Yan bahçeden Elif'in sesi mi geliyor? Bana mı öyle geldi? Neyse. Oh mis gibi bahçe, manzaram ne kadar güzel ya. Şöyle bir turlayalım bakalım. Arkadaşlar bu çiçeklere sizin isimlerinizi koyacağım. O yüzden isimlerinizi yorumlara yazın bakalım. Bakın burada kırmızı güllerim var. Sarı, rengarenk. Bakın görüyor musunuz? Bunlara sizin isminizi koyacağım. İsimlerinizi yorumlara yazın. Evet mis gibi. Ay. Bir dakika ya. Flamingo orada yok. Elif'in şişme flamingosu. Murat. Aa. Nereye gitti? Biri mi aldı yoksa diyeceğim. Nereye gitti buradaki flamingo? Ama Murat ben sana soracağım şimdi. Ay bücür bücür kaçmış bücür. Bücür sen de mi kaçtın Elif ablan gibi evden? Elif ablan nerede gördün mü? O havuza kaçtı anne yan tarafta. Eyvah eyvah geldim şimdi. Yan taraftan sesi mi geliyor onun? Bakalım bakalım. Evet havuzda birileri var. Murat! Murat! Murat kaçma buraya gel. Kaçma çabuk buraya gel. Kaçma. Aç kapıyı, kilitleme boşuna aç. Aç kapıyı.
Ben, ben demedim, ben git demedim.
Tamam kızmayacağım, aç kapıyı.
Kendi kaçtı, kendi kaçtı, ben git demedim.
Açar mısın lütfen?
Ben, ben git demedim.
Kızmayacağım, aç kapıyı.
Ben git demedim, kendi kaçtı.
Nerede Elif Sinem?
Bak tutamadım. Şöyle şöyle etti. Ben de şöyle şöyle ettim. Şuradan fırladı gitti. Ben yakalayamadım.
Yani odasında yok değil mi?
Evet kaçtı, bak şöyle şöyle ettim.
O flamingoyu da aldı gitti bahçedeki flamingo.
Şöyle kaçtı. Orada mı almış? Ya ben onu alma dedim ya.
Sen vermedin yani öyle mi?
Ben vermedim kesinlikle.
Bakarım kameralardan.
Lütfen.
Kameralardan bakarım Murat. Arkadaşlar Murat abinin suçlu mu değil mi? İş çevir İş çevirdi mi çevirmedi mi siz söyleyin bana.
Değilim, değilim, değilim.
Murat doğruyu söyle. Neyse gidiyorum.
Ben de, ben de mayomu giysem de ben de gitsem mi ne yapsam ya?
Tamam ben gidiyorum şimdi Elif Sinem'e. Baskın yapacağım Elif'e. Geliyorum şimdi. Baskın yapacağız. Baskın zamanı. Aysun'un havuzuna gizli girmek öyle mi? Aysun'un da haberi yok. Bakalım. Aa işte bak görüyor musunuz? Kapı açık. Flamingo ile buradan nasıl geçtin acaba? Şaşkın ördek seni. Elif Sinem. Bittoş sen niye hiç havlamıyorsun, haber vermiyorsun ya? Elif Sinem geldim ben. Şimdi yakalayacağım seni. İşte burada yakaladım. Hii, size inanmıyorum. Suyun içine saklanmayın boşuna. Görüyorum sizi. Bak flamingo burada. Gördün mü işte? Suç delili.
Gel alta girelim.
Nereye giriyorsun alta? Elif Sinem sen benden gizli nasıl havuza girersin? Bak bak bunlar ne yapıyor deniz kızı gibi? Nereye geliyorsunuz? Eyvah eyvah ne oluyor ya? Elif bunun altına mı gireceksin?
Üç, iki, bir.
Aa saklandığı yere bak. Elif çık çabuk oradan, biliyorum orada olduğunu. Flamingo da suç delilim. Bahçede yoktu öyle fark ettim kaçtığını. Şimdi bana doğruyu söyle, suç ortağın kim?
Ne?
Suç ortağın kim?
Ecrin.
Suç, seni kim kaçırdı evden?
Babam. Babam.
Baban değil mi seni yardım etti sana?
Evet.
Ah yaramaz seni. Ah, ben sana havuza girmeyeceksin demedim mi? Ecrin annenin haberi var mı? Hiç boşuna suyun altına girme cevap vermeyeceğim diye görüyorum size.
Yok, haberi yok.
E, Aysun görünce kızmayacak mı gizlice girdiniz diye?
Bak şu an kahve içiyor orada.
Aysun orada. Ya ben var ya hepiniz işbirlikçisiniz. Hepiniz işbirlikçisiniz. Ben Aysun'a mahcup olmayayım diyorum. Bak ya camın altına girdi. Çık çabuk. Elif çık oradan. Elif. Neyse. Ay serin serin. Su nasıl, güzel mi kızlar? Ay ben de mi atlasam suya, ne yapsam ya? Şunun üzerine atlasam da böyle aheste aheste yüzsem. Ay havuzun güzelliğine bakar mısınız? Manzara eşliğinde mis gibi. Elif Sinem kaçmakta haksız değil arkadaşlar. Hem hava çok sıcak hem de havuz çok güzel.
Evet. O böcek.
Hadi gel orada.
Hadi sizinle bir yarışma yapalım mı? En kısa saniyede flamingoya çıkan kazanır. Hadi. Madem öyle işte böyle.
Hayır.
Şimdi dur, sırayla sırayla öyle değil.
Ya hayır. İlk ben, ilk ben.
Sırayla sırayla. Önce Ecrin.
İlk ben.
Önce Ecrin, tamam mı?
Hayır ilk ben.
Sen tezahürat yapacaksın hadi.
Ecrin yapamaz, yapamaz.
Ecrin sayıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Ecrin. Hayır.
Eyvah eyvah yardım et. Yedi, sekiz.
Çok kaygan.
Çok zor değil mi? Dokuz, on. Çıktı sayıyorum. On saniyede çıktı.
Şimdi ben de Ecrin'im.
On saniyede çıktı Elif Sinem. Şimdi sıra sende.
Bekle.
Hadi bakalım. Başlıyoruz arkadaşlar. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Çıktım.
Altı saniyede çıktı.
Ya.
Elif Sinem.
Gel Ecrin birlikte binelim.
Bence
Ecrin var ya bu, bu idmanlı idmanlı kızım ondan.
Gel hadi birlikte binelim videoda gel.
Hadi birlikte bakalım kaç saniyede bineceksiniz. Evet arkadaşlar, Elif Sinem ve Ecrin gizlice havuza girmişler.
Senin.
Birazcık da haksız değiller çünkü çok serin ve nefis görünüyor.
Hayır hayır orada orada.
Flamingoya yazık değil mi?
Anne.
Hadi yardım et. Hadi Titanic gibi oldu, yardım et.
Aşkım. Ay ölecek çok kız.
Tut elinden, çıkar artık onu.
Ölecek.
Kenardan mı birlikte bineceksiniz?
Ha, evet şimdi.
İyi hadi kenardan birlikte binin bakalım.
Hadi gel.
Elif Sinem arka arkaya binmiştiniz ya, öyle binin hadi.
İlk ben. İlk şöyle bineceğiz.
Sen böyle bacaklarını öne doğru atıyorsun. Ecrin arkana, sonra ben sizi itip yüzdüreceğim. Ne yapıyorsun Elif? Ha, gözlüğünü şeffaflaştırıyor.
Gözümü tek.
Hadi bakalım.
Hayır götür tut.
Tut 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 tut. Hadi bakalım. Elif sen öne, Ecrin arkana hadi. Bir, iki. Hu hu hu. Dikkat sırtın değmesin. Eyvah düştüler.
bilemedik. Elif dur.
Baştan deniyoruz hadi. Elif dikkat et Elif.
Bence hile yapabiliriz.
Elif hiç yardım yok. Aa, ikisi birden düştü. Flamingo kendini kenara attı bakın arkadaşlar.
Yeniden.
Ben Flamingo bence bize kazanmamız için hile yapıyor.
Flamingo kesinlikle flamingo size kafa tutuyor. Elif'ciğim siz yüzün o zaman.
Gel.
Yapacak bir şey yok.
Arkaya geç.
Ben de atlayacağım havuza arkadaşlar.
Yürü. Gitme.
Bu videoya beş bin beğeni gelirse havuza ben de atlayacağım.
Vallahi mı?
Evet atlayayım mı?
Gelsin beş bin.
Atlayayım mı?
Atla.
Atlıyorum bak. Atlıyorum bak. Atlıyorum.
Atla. O daha beş bin beğeni gelmedi ki.
Bir. Gelir gelir birazdan. İki. Atla.
Evet.
Arkadaşlar kamera suyun altına girecek ben atladığım anda. İki.
Ve üç. Harika. Evet kızlar. Hadi bakalım şu flamingoyu azıcık da bana ver Elif. Ay Elif yapma ya, yapma. Rahat dur. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Masmavi çok güzel değil mi? Kimlerse havuzda yorumlara yazsın. Kimler tatilde nereye gitmiş? Herkes yorumlara yazsın.
Hadi gel Ecrin.
Biz çok yakında tatile gideceğiz. Elif Sinem nereye gideceğiz?
Azerbaycan'a bu cuma gidiyoruz.
Evet, önümüzdeki cuma Azerbaycan'da olacağız. Ecrin sen de diğer tatilimize eşlik eder misin?
Yeni biniyoruz. Yeniden biniyoruz.
Evet, diğer tatilimiz neresi Elif? Sürpriz. Söylemek yok.
Um, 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 İpucu var mı?
Sürpriz arkadaşlar. Söyleme. Müthiş bir yere götüreceğim arkadaşlar. Müthiş bir yer.
İp Yemekleri güzel, onu söyle.
İpucu da yok. Müthiş bir yemeklerini falan bilmiyoruz. İlk defa gideceğiz. Elif Sinem.
Yemeklerini bilmiyoruz.
Evet, yemeklerini bilmiyoruz çünkü ilk defa gideceğiz.
Azerbaycan'ın yemeklerini de bilmiyoruz.
Ve ben Ecrin ve ailesine de dedim bizimle gelin diye. Azerbaycan'dan sonra oraya gideceğiz arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz tekrar? Flamingo üstünden atıyor arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Flamingo bu iki yaramazı üstünden atıyor. Şimdi birazdan tekrar göreceksiniz.
Bineceğim, bineceğim Elif.
Hadi bakalım. Huu! Çarpıştık. Elif Sinem'e kışkırtma. Elif iyi misin?
Elif.
Elif iyi misin?
Elif.
Elif. İyiyim diyor, iyiyim diyor. Dana bizi korkutuyor.
Numara mı yapıyoruz?
Numara yapıyor. Bizi korkutuyor.
Vallahi kötüydü.
Kötü müydü? Bak gördün mü? Bahçe mobilyaları da geliyor Aysuncuğumun. Burada keyif yapacağız.
Squid Game.
Neyse, kanalımıza abone olmayı,
Abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
hoşça kalın. İyi tatiller.